Arkadaşlar hepinize selamlar. Hobim Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone yedi Plus'ın bataryasını değiştireceğiz. Siz de bu videoyu izleyerek evinizde kendi iPhone yedi Plus bataryanızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani oldukça basit e, ekipmanlar kullanmaya çalışıyorum. Hani daha kolay erişebileceğiniz, bulabileceğiniz ekipmanlar kullanmaya çalışıyorum. E, bu serimiz büyük ihtimalle evde tamir e, serimizin içinde olacaktır. E, videoyu geçmeden önce, videoyu devam ettirmeden önce bir videoyu duraklatın arkadaşlar. Aşağıdan e, videoyu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çünkü videoyu beğenmediğiniz zaman ben önerilere çıkamıyorum. Önerilere çıkamadığım zaman da maalesef videolarım izlenmiyor. Beğendiğiniz için de şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk yapmamız gereken telefonu kapatmak olacak. Daha sonrasında ekranı sökmemiz gerekiyor. Eğer daha önceden telefonunuz sökülmediyse burada ben sıcak hava makinesi kullanıyorum. Siz evinizde saç kurutma kullanabilirsiniz. E, saç kurutma da aynı işlevi görüyor. E, saç kurutma ile ilk olarak ekranın e, üst bölgesini ısıtıyorsunuz. Fazla ısıtmayın, ekrana zarar vermeyin. Daha sonrasında e, dediğim gibi daha önce sökülmediği için ekranla kasa arasında yapışkanlar, bantlar var. Isıttığınız zaman e, bunu bantlar kendine bırakacak. Öyle daha kolay sökeceksiniz. Sökerken de açacak kullanıyorum arkadaşlar. Açacağı da hani e, internette bulabilirsiniz. on beş yirmi lira bir şey. E, açacağı da kolayca erişebilirsiniz. İnternette bunlar telefon açacağı veya açma penası diye geçer. E, bilginiz olsun. Farklı isimler söyleyen de oluyor ama genelde sektörde e, bu ikisi geçiyor ismi olarak. Arkadaşlar şimdi telefonun bataryasını rahat bir şekilde değiştirebilmem için ilk olarak benim ekranı sökmem gerekiyor. E, ben bu şekilde çalışıyorum. E, ekranı sökerseniz sizin için daha rahat olur. E, daha esnek çalışabilirsiniz. Hani bir elinizde tut-, ekranı tutarken diğer elinizde bataryayı değiştirmek zorunda kalmazsınız. Ekranı söküp kenara koyarsanız daha iyi olur sizin için. Bu arada ekranı sökmeden önce şu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Zaten videoda da gösteriyorum. Ee, ilk olarak bataryanın plakalarını söküyorsunuz. Bataryanın filmini ayırıyorsunuz. Daha sonrasında ekran plakalarını söküp ekranı ayırıyorsunuz. Kesinlikle bataryanın filmini çıkartmadan ekranı sökmeyin. Ee, bunun dışında e, zaten telefonu ilk olarak kapatmanız gerekiyor. Bunu da videonun başında söylemiştim. Telefonu kapatıyorsunuz. Bataryanın filmini çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında ekranı çıkartıp kenara koyuyorsunuz.
Şimdi bataryayı sökerken bataryanın alt kısmında bir kulakçık var. Eğer bataryanın daha önce değişmediyse bu kulakçık alt tarafta kesinlikle vardır. Bu kulakçığı cımbıza sarıyorsunuz veya dikey bir şekilde bu e, kulakçığı çekiyorsunuz. Altındaki bantlar kendini bırakıyor arkadaşlar. E, bu şekilde oluyor. Eğer bataryanız daha önce değiştiyse e, hafif olarak evinizdeki saç kurutma makinesiyle e, bataryayı ısıtabilirsiniz. Yan taraftan e, açacakla veya açma panesi artık ne derseniz bununla kastırarak bu şekilde bantları, bataryayı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer bataryanız değişmediyse o alt taraftaki kulaklıkları çekerseniz e, dikey bir şekilde çekiyorsunuz. Yan veya farklı bir yöne çekmeyin. Dikey şekilde çektiğiniz zaman rahat çıkar. E, bu şekilde çıkartabilirsiniz. Eğer e, daha önce değiştiyse bataryanız büyük ihtimal o kulakçık yoktur zaten daha dediğim gibi. Onu da saç kurutmayla ısıtırsanız yan taraftan açacakla hafif kastıra kastıra e, bataryanızı çıkartabilirsiniz. Dikkat edin, bataryayı delmeyin, yırtmayın. E, telefona zarar vermeyin, kendinize zarar vermeyin. Bataryayı patlamasın arkadaşlar. Buna dikkat edin. Önleminizi alın. Şimdi eski bataryamızı söktük. Ee, eğer kasanın üzerinde bant varsa, yapışkan varsa bunları güzelce temizleyin. Daha sonrasında telefonlar için kullanılan çift taraflı banttan arkadaşlar iki üç parça dikey veya yatay şekilde e, kasaya yapıştırıyorsunuz. Eğer bataryayı daha sonra sökmek isterseniz diye e, hani yakın kasanın köşesine yakın bir yere yapıştırırsanız sizin için e, sonradan sökerken daha kolay olur. Aklınızda bulunsun. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle bataryayı e, yapıştırmadan önce, kasaya yapıştırmadan, montelemeden önce bataryayı açın, bir test edin arkadaşlar. Hani filmini takın, e, yuvasını oturtun yani. Bataryayı açın, ayarlardan batarya sağlığını test edin, yüzde yüz mü değil mi? Bunların dışında bir on beş yirmi dakika kullanın bu şekilde. Hani bataryası düzgün gidiyor mu, şarjı nasıl vesaire. Bu şekilde takın. Eğer hani bataryayı test etmeden e, takarsanız, yapıştırırsanız, yani kasaya monte edip çift taraflı bantla yapıştırırsanız e, hem mesela iki gün sonra arıza çıktı. Bunun değişimini veya iadesini yapamazsınız. Şu şekilde bir işlem de yapabilirsiniz. Hani bataryayı yapıştırmazsınız kasaya. E, montelersiniz yerine, hani filmini oturtursunuz, plakalarını takarsınız ama dediğim gibi kesinlikle yapıştırmıyorsunuz. iki üç gün boyunca bu şekilde kullanın, test edin arkadaşlar. E, baktınız sıkıntı yok. Açarsınız tekrardan ekranınızı sökersiniz. Bataryanızı kasaya yapıştırırsınız. Sıkıntı olursa zaten bu şekilde daha kolay bataryanızı değiştirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Bataryamı test ettim, kontrollerini sağladım. Daha sonrasında telefonumu kapattım. Telefonumu kapattıktan sonra yine bataryamın filmini söküyorum. Daha sonrasında bataryamın filmini çıkartıyorum. Yani dışında bulunan jelatini çıkartıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında çift taraflı bantlarımın diğer tarafını kaldırıyorum ve bataryamı yapıştırıyorum. Bataryanın filmini takıyorum. E, plakalarımı topluyorum. Ekranımı takıyorum. Ekranın plakalarını takıyorum. Ve telefonumu artık toplama vakti geldi. Bu arada ekranın ve bataryanın plakalarını kesinlikle takın arkadaşlar. Neden kesinlikle takın? E, telefon herhangi bir yere düşmede bazen bu batarya filmi veya ekran filmi çıkabiliyor. Bu yüzden tekrardan siz telefonu söküp uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Zaten plakaları fabrika çıkışlı bu yüzden geliyor. Herhangi bir düşmede filmlerin yerinden, yuvalarından, soketlerinden çıkmaması için geliyor. Ekranı da yerine takarken arkadaşlar zaten daha önce söktüyseniz biliyorsunuzdur. İlk olarak üst bölgesini oturtuyorsunuz. Daha sonrasında yanları ve alt bölgesini oturtuyorsunuz. Bu şekilde ekranı kasaya oturtuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin. Beğenmeniz benim için çok önemli. Bunun dışında istediğiniz e, telefon tamiri videosu varsa tablet olur, telefon olur, cep telefonu olur, bilgisayar olur fark etmiyor. Bunları da yorumlarda belirtin. E, ona göre ben video hazırlayayım. Bunların dışında kanalımızda diğer videolara göz atmayı unutmayın. Al, tamir yap, sat serilerimiz bulunuyor. En son iPhone sekiz Plus Huawei almıştık. iPhone sekiz Plus aldık. iPhone X R aldık.
E, belki bu videoyu iPhone X R'dan önce yüklerim bilmiyorum ama, e, bir tane al tamir yap sat videomuz vardı mesela en son. iPhone X R almıştık sekiz yüz liraya. Büyük ihtimalle bu videoyu daha öncesinde yüklerim. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenebilirsiniz. iPhone X R videosunu da merak ediyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.